Heroooooo, selam, merhabalar. Ben Doğa. Bugün Watsons favorilerimden bahsedeceğim. Bunun gratis versiyonunu daha önce çekmiştim yakın bir zamanda. Dedim ki Watsons'ın neyi eksik? Aynı zamanda Watsons'ta, hatta her yerde çok fazla indirim var bu sıralar. Yani eğer ihtiyacınız varsa, yani çünkü muhtemelen yılbaşında tekrar zam gelecek. Her şeyin fiyatı birazcık daha artacak. O yüzden hani dedim bu sıralar belki bir şeyler bakmak isterseniz böyle bu videonun da belki bir yardımı dokunur diye düşünüyorum. Öncelikle çok konu dışı bir şeyden bahsedeceğim. Ben daha önce bir videomda Ankara'dan İzmir'e taşındığım zaman böyle yüzümde bir sürü sivilce çıktı falan. Onlardan nasıl kurtuldum onu anlatmıştım. <laughs> Şimdi İzmir'den Ankara'ya taşındım. Anladığım kadarıyla benim cildim hava değişikliğine biraz fazla tepki veriyor. Hatta isterseniz ben susayım, kendisi anlatsın. <laughs> Selam. Heroooooo. Evet. Böyle açtım da. Böyle daha az dikkat çekeceğini düşünüyorum. Neyse. Bir sürü ürün seçtim. Böyle marka marka ayırdım gibi bir şey. O zaman hemen başlayalım. N Y X'le başlamak istiyorum. N Y X biliyorsunuz ki Watsons'taki en yüksek fiyatlı ürünleri satan marka. Ama bana kalırsa gerçekten en başarılı ürünleri satan marka da N Y X. Her alanda değil. Ama genel olarak gerçekten yani hemen hemen her ürünü çok güzel. Şimdi benim ilk bahsetmek istediğim N Y X'in glitter bazı. Bu glitter bazı aslında çok eski bir ürün ve muhtemelen bundan bahsedildiğini daha önceden de duymuşsunuzdur. İnanılmaz güzel bir baz. Yani şöyle, ben hangi glitter, şimdi hatırlayamıyorum hangi markanın glitter'ıydı ama böyle bir tanesini uygulamakta o kadar zorlandım ki çok da güzel bir rengi vardı. Hiçbir şekilde tutamıyorum gözümün üzerinde. Dedim ki madem öyle işte bir glitter bazı alayım. N Y X'inkini aldım. İnanılmaz güzel tutuyor. Bunun tutamayacağı bir glitter yoktur bence. Ve uygulaması gerçekten çok kolay. Mesela far sürdünüz, üzerine glitter sürmek istiyorsunuz. Farınızın üstüne hemen bunu böyle pıt pıt geçin ki fırçayla da geçebilirsiniz. Ondan sonra glitterınızı sürün, bitti gitti. Ya koyduğunuz anda tutuyor. Gerçekten çok başarılı bir ürün. İndirimde bence fiyatını sonuna kadar hak eden de bir ürün. N Y X'ten bahsedeceğim diğer ürün aslında bir kategori. Göz kalemleri. Zaten önceki videolarımda sık sık bahsettiğim üzere ben N Y X'in göz kalemlerini çok seviyorum. Bendekiler böyle artık satılmayan koleksiyon ürünleri. Ben daha önceden de N Y X'in göz kalemlerini kullandım. Hala kullanmaya devam ediyorum. Ve gerçekten hepsi çok güzeller. Yani gözünüzün iç kısmına sürdüğünüz zaman bile tamam belki akıyor gene ama diğer göz kalemlerine nazaran acayip kalıcılar yani bana kalırsa. Benim kullandıklarımın hepsi öyleydi. Mesela şurada bir tanesini swatchladım, göstereyim. Faux Black serisinden. Bendeki rengi Obsidian.
Yani gerçekten yapıları birazcık kuru olmasına rağmen sürmesi çok kolay. Hemen sabitleniyorlar, hiçbir yere oynamıyorlar. Ama smoky yapmak isterseniz biraz hızlı davranarak çok rahat smoky makyaj yapabiliyorsunuz. Çok başarılılar. N Y X'in göz kalemlerine kesinlikle bakın derim. Özellikle böyle mesela özel günlerde kullanmak için bakıyorsanız, işte ne bileyim düğündür, nişandır, yok balodur, şudur budur. Kesinlikle hani çok yüksek fiyatlı olmasın diyorsanız N Y X diyorum. Çok yani güven veriyor. <laughs> Bir de elimde, şimdi ben aslında buna baktım. Sanki satışta gibi ama değil gibi de, çok emin değilim ama gene de bahsetmek istiyorum. N Y X'in Eye and Eyebrow Pencil diye satılan bir ürünü var. Yani hem gözünüze hem de kaşlarınıza uygulayabileceğiniz bir ürün. Bendeki rengi Dark Brown. Tahmin edilebileceği üzere. Şöyle kahverengi swatchladım. Gerçekten inanılmaz güzel bir ürün ve gerçekten hem göz kalemi olarak çok başarılı hem kaş kalemi olarak çok başarılı. Ve ben hatta bazen bunu dudak kalemi olarak da kullanıyorum. Bu resmen çok başarılı bir kalem. <laughs> Yani makyaj kalemi. İnanılmaz güzel. Eğer bir yerde denk gelirseniz mutlaka bir bakın derim. Çünkü yani mesela çok küçük bir makyaj çantası alacaksınız yanınıza. Bunu alın. Gözünüze kullanırsınız, kaşınıza kullanırsınız. Ve şöyle bir şey var. Ben mesela işte kaşıma değdirdiğim şeyi gözüme değdirmek falan filan bunlardan çok fazla hoşlanan bir insan değilim. Ama bu zaten açılabilen bir şey olduğu için hiçbir sakıncası yok. Gerçekten çok güzel. Yani genel olarak N Y X'in kalemleri çok güzel. Yani hatta dudak kalemleri de çok güzel. Ama özellikle bu videoda yer vermek istemedim. Çünkü çok yüksek fiyatlılar işte performanslarına göre. Yani çok daha uygun fiyata aynı güzellikte, aynı performansa sahip dudak kalemleri olduğu için videoda yer vermek istemedim. Ama göz kalemlerinin gerçekten daha uygun fiyatlı muadillerine fark attığını düşünüyorum. O yüzden de bahsetmek istedim. N Y X'in gerçekten çok sevdiğim bir ürünü de mat bronzer'ı. Bendeki Deep Tan rengi ve bunun içerisinde biraz fazla turunculuk var aslında. Yani yazın, benim için yazın çok daha uygun bir ürün. Ama ne kadar kullandığımı görüyorsunuz. Ve gerçekten inanılmaz böyle çok pigmentli ki ben hep söylüyorum. Ben aslında bronzer'ın çok pigmentli olmasındansa daha az pigmentli olmasını tercih ederim. Böyle az az alıp kat kat uygulayıp daha böyle yüzüme şekil vererek uygulamaktan çok daha fazla hoşlanıyorum. Ama bu bronzer böyle değdirin, sürün, bitti. Uygulaması gerçekten çok kolay, çok güzel dağılıyor. Biraz fazla sıcaklık veriyor sadece. O yüzden yazın kullanmayı daha çok seviyorum. Ve hakikaten evladiyelik. Yani bunun içerisinde dokuz buçuk gram ürün var ki tamam zaten gramajı da fazla ama çok uzun süre kullanırsınız. Çünkü çok az bir miktar bütün yüzünüze yetiyor.
Dedim ya, N Y X'in ürünleri genel olarak çok başarılı zaten. Diğerlerinden daha başarılı. O yüzden de daha yüksek fiyatlı falan. Böyle bir şeyler dedim ya başta. Benim için N Y X'in fiyatını hak etmeyen bir ürünü var. O da far paletleri. Kötü olduklarından değil. Ama yani mesela şöyle bir şey vardır. Hani artık insanlar daha ışıltılı, ışıltılı farlar, böyle daha parlak, işte daha göze çarpan farlar uygulamayı seviyorlar. Ama N Y X hala çok eski kafada ışıltılı farlar yapıyor. Yani güzel, işte kalıcı, böyle güven verir, evet. Ama ne bileyim mesela ben işte bir kutlamaya giderken ne bileyim göz makyajımı böyle daha böyle bir patlasın istediğim zaman falan asla alıp N Y X'in far paletini kullanmam. Çünkü N Y X'in far formülasyonu bunlar için hiç bence eh, günlük kullanım için uygunlar genel olarak. Birkaç tane paletinde böyle glitter gibi daha değişik yapıda ışıltılı farlar gördüm. Onları denemedim ama. Onu da söyleyeyim. Yalnız gene çok fazla bahsettiğim ama gerçekten çok sevdiğim bir ürün N Y X'in Lid Lingerie isimli far paleti. Ben normalde böyle mat sade farlardan hiç hoşlanmam ve sırf video çekmek için almıştım ben bu paleti. Renk hikayesine baktığınız zaman sizi yani siz de çok heyecanlandıracağını düşünmüyorum. Ha, bu renkleri çok kullanıyorsunuzdur. Evet, belki o zaman olabilir. Ama yumuşacıklar, acayip pigmentliler, çok güzel karıştırılıyorlar. Yani gerçekten high-end kalitesindeler ya. Çok güzel. Yani bayıldım matlarına. Yani başka far paletlerindeki matları da fena değil ama başka, şimdi N Y X'in şöyle bir olayı var. Bir far paletini alıyorsunuz mesela, onun matları çok güzel, ışıltıları da güzel. Başka bir far paletini alıyorsunuz, ışıltıları güzel, matları kötü. Başka bir tane alıyorsunuz, matları güzel, ışıltıları falan. Hiçbir zaman emin olamıyorum ha işte bu paleti güzeldir diye. Bu paleti de gerçekten hiç bilmeyerek falan aldım yani. Öyle aldım. Hani işte her markanın far paletlerini incelediğim videolar falan, öyle bir seri yapıyordum. Her ne kadar çok uzun süredir video koymamış olsam da o seriye. O yüzden aslında bunu sırf denemek için almıştım. İnanılmaz beğendim ya. Gerçekten çok güzel. Yani şöyle birkaç tanesini swatch, ya şu an swatchlarken bile yumuşacık ya. Yumuşacık. O kadar güzel ki. Yani gerçekten böyle renkler kullanıyorsanız şu nedir? Bu nedir ya? Yağ gibiler ya. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Çok başarılı. İse bitirdim. Yani aslında mesela işte rujlarını falan filan da bazen bazı rujlarını, likit mat rujlarını falan da çok seviyorum. Ama yani şu anda piyasada o kadar çok güzel likit mat ruj var ki zaten elimde de yok ama hani olsaydı bile bahseder miydim bu videoda? Muhtemelen bahsetmezdim. Ben Lid Lingerie gene bu serinin E, şeyleri de vardı işte. Likit mat rujları da vardı. Mesela onları çok uzun süre kullandım. Evet, gayet güzeller. Ama atıyorum mesela pastelden daha mı güzel? Hayır. O yüzden hani fiyat performans açısından değerlendirdiğim zaman bu gösterdiğim ürünlerin fiyatını hak ettiğini düşündüğüm için bu videoda bunları gösterdim. Okey miyiz? <laughs> Marka marka gidiyorum dedim ama bazılarından sadece bir tane seçtim. Bunlardan bir tanesi Lovely. Lovely'nin bende Surprise Me serisinden Peachy Sight Edition isimli bir far paleti var. Ben bu far paletini Huda Beauty'nin zaten muadili olduğu Huda Beauty'nin Topaz Obsessions isimli far paletiyle karşılaştırarak bir video çekmiştim ve orada da bayıla bayıla söylemiştim. Aynısı ya. Yani çok ufak ton farklılıkları dışında performansı, yani renklerinin uygulanışı, yumuşaklığı, dağıtma kolaylığı, ışıltılı farların göz kapağındaki görünüşü aynı. Yani bu ne demek? Kendisinden bilmem kaç kat daha pahalı bir far paletiyle aynı performansı gösteriyor. İnanılmaz başarılı bir ürün. Gerçekten gördüğüm en iyi muadil. Çok net. Bu swatchlara bakar mısınız? Şu alttan iki tanesi bu, bu paletten. Gerçekten çok güzel. Lovely'nin diğer paletlerini denemedim. Denemek istiyorum. Lovely ile ilgili şöyle bir problemim var. Siz de muhtemelen dikkat ettiniz ya da ben mi kaçırıyorum? Niye bu Lovely'nin far paletleri falan indirime girmiyor ya? <laughs> Yani böyle işte Watsons'ın o indirim sepetlerinde falan birkaç tane ürünü oluyor. Onlar da böyle acayip acayip ürünler. Cupcake paleti çıktı, renkli paletleri çıktı. Ben onları da denemek istiyordum. İndirime girmesini bekledim. İndirime girmediler. Ben de inat ettim. Onlar da inat etti ve yok. <laughs> Devam ediyorum ve bundan sonra gerçekten çok fazla far paleti olduğunu fark ettim. Açıkçası gerçekten ben yani Watsons denince aklıma gelen şey far paletleri. Ya bence far paletlerini mi ben çoğunu Watsons'tan alıyorum. Ha, mesela Gratis'te de çok başarılı markalar var. Eve Shop ve Rossmann'dan çok fazla almış değilim. Hani denemiş değilim. O yüzden onları bu karşılaştırmaya sokmuyorum ama Watsons'ta çok daha fazla far paleti var. Çünkü niye? Çünkü I Heart Revolution ve Revolution Watsons'ta satılıyor. Yani ve onlar marka hani her, her hafta farklı koleksiyon falan çıkarıyor. <laughs> Ben birkaç tanesi yani böyle çok fazla fazla da bahsetmek istemiyorum. Aslında en sevdiklerimden bahsetmek istiyorum. Eğer çünkü tek tek bahsedersem oho! Zaten kanalımda videolarda genellikle bahsettim. Böyle bu biraz yeni ve son zamanlardaki favorim olduğu için bunlardan bahsetmek istiyorum. I Heart Revolution'ın Mini Match serisi. Her zaman söyledim. Daha önce benim videolarımı seyrettiyseniz kesin biliyorsunuzdur ki ben mini paletleri çok daha fazla seviyorum. Bunlardan bir tanesinin adı Oops a Daisy, diğerinin adı da Friday Feels. Bu far paletlerine aslında bende bir tane daha var, Peach Please. Birazcık daha böyle günlük tonlardan oluşuyor ama bunları göstermek istedim. Çünkü öbürü yani bir sürü renk hikayesini bulabileceğiniz bir palet. Yani mesela gösterdiğim Lovely paletiyle birebir böyle muadil gibi bir şeyler. O yüzden de Onun mesela bunlar kadar parasını hak ettiğini düşünmüyorum. Çünkü o renk hikayesine sahip ve gayet güzel performansı olan, hatta belki ondan daha iyi performans gösteren palet bulabilirsiniz. Ama bu renk hikayeleri gerçekten çok fazla yok. Bu Oops a Daisy. Buradaki de Friday Feels. Bunlardan da gene çok ayrıntılı bir şekilde bahsettim. Şu anda indirimde oldukları için de tekrar göstermek istedim. Evet, çalışması bu ışıltılı farların zor. Ama birazcık uğraştırsa da inanılmaz güzel gözüküyorlar. Ve çok, yani o kadar kalıcılar ki acayip güzel paletler ve böyle renkli makyajları seviyorsanız kesinlikle fiyatını hak ettiğini düşünüyorum. Bir de tanesi bir nokta bir grammış. Yani aslında hiç fena da değil içerisindeki miktar. Çok uzun sürede kullanabilirsiniz. Bence çok güzeller. I Heart Revolution'ın sürekli koleksiyonları, serileri çıkıyor. Onları da çok seviyorum ama bunları bir ayrı, yani böyle sadece içindeki far da değil. İşte böyle paketlemesi, çok böyle küçük olması falan çok hoşuma gitti bunlar benim. Bir de Revolution'ın farları ki bence Revolution'ın farları I Heart Revolution'ınkilerden daha güzel. Ama Revolution'ın da kendi içerisinde bir hiyerarşisi var. Bana kalırsa en güzelleri bu teneke kutuda olanlar. Bendeki Chilled ve Birds of Paradise rengi. Bunların galiba bu serinin adı Forever Flawless. İnanılmaz başarılılar. Mesela bende böyle bir tane renklisi var. Diğer palette yeşillerden oluşuyor. Aynı zamanda içerisinde böyle daha günlük tonlar da var. İşte kahverengiler, altın renkleri, şampanya falan. Yani her iki formülasyonu da görmüş oluyorsun, oluyorum böylece. Hem renkliyi hem daha sakin, daha böyle günlük kullanıma uygun ve formüle edilmesi daha kolay farları. Bana kalırsa ikisi de çok çok başarılılar. Mesela bununla yaptığınız makyajda biraz daha fazla uğraşmanız gerekiyor mu? Evet. Ama ya zaten renkli makyaj daha fazla uğraştıran bir makyaj. Gerçekten ben çok beğendim. Revolution bu far paletleriyle o kadar iyi bir iş başarıyor ki, o kadar güzel formüle ediyor ki, o kadar, yani hep söylerim, bir far paletinde özellikle çok fazla renk varsa renklerin birbiriyle anlaşabiliyor olması lazım. Yani sen burada işte ne bileyim on sekizli iki, dört, altı, evet on sekizli yirmili far paleti alıp başka bir palete ihtiyaç duyuyorsan o palet bir şeyleri yanlış yapıyor demektir. İşte Revolution'ın bu Forever Flawless'larında bu yok. Buradaki renkli farlar çok ince yapılılar. Bu farlarla anlaşabilecek ışıltılı farın çok çok ince yapılı olması gerekiyor. Çünkü yan yana koyduğunuz zaman, yani yapısı kalın olduğunda çok fazla durur. Şimdi e, gözüksün de istiyorsun. Yani sonuçta sen renkli makyaj yapıyorsun. Işıltılı far hiç gözükmezse o da olmaz. Islatırsanız zaten yapısı kalınlaşır. Asla uymaz. Buraya krem formül, yani böyle kremimsi böyle puf puf ışıltılı farlar koymuşlar. Tam olarak bu matların ışıltılısı. Yani gerçekten bunu yapabiliyor mu? Ben Ben de birazcık böyle şeyleri abartıyorum ama yani gördüğümde ve fark ettiğimde wow olmuştum. Gerçekten çok vizyonlu hareket. Şöyle iki tanesini swatchladım. Yani belki oradan fark edilmiyordur ama bunlar bayağı krem far gibiler yani. Bayağı krem far gibiler. Aynı şekilde mesela bunun içerisinde de var. Çünkü bakın bunun içerisinde o yapıda da var, krem yapıda da var, daha kalın yapılı ışıltılı far da var. Niye? Çünkü burada kahverengiler var. Bu kahverengileri mesela kat kat uygulayın. Zaten yapıları birazcık daha kalın. Ama buradaki mint yeşili gene renkli, birazcık daha yapısı ince. Bu mint yeşiliyle siz buradaki krem farı mesela çok rahat uygulayabilirsiniz. Bu da gene krem. Candyland'i alıyorum. Bu da gene kreme çalıyor ama tam krem değil. Birazcık daha pudramsı bir yapısı var. Ama gene çok böyle hani kalın yapılı değil, çok ince yapılı da değil. Yani bunlar kadar ince yapılı değil. Ya birbirleriyle çok güzel anlaşıyorlar. Yani böyle çok fazla da uzatmak istemiyorum ama gerçekten ben bu paletlere bayılıyorum ya. Yani far paleti seviyorsanız böyle beni anlıyorsunuzdur muhtemelen. O kadar başarılı ki, o kadar güzel ki, çalışması o kadar zevkli bir palet ki. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Şimdi gene birkaç tane böyle oradan buradan üründen bahsedeceğim. Deborah'nın two in one Gel Kajal, Kajal and Eyeliner falan neyse işte ikisi bir arada, hem işte sürme gibi hem de eyeliner gibi kullanabileceğiniz bir siyah göz kalemi var. sıfır bir numarası bendeki. <laughs> Ne kadar böyle açamadım. Açmak istemedim çünkü üzerisin, üzerindeki yazı silinecekti. Üzerisi. Üzerindeki yazı silinmesin diye açmadım şöyle gö- göstereyim diye. Bununla ben acaba çizebilecek miyim? Şuraya. Şuraya yapalım. Çok başarılı. Yani simsiyah ve sürüm acayip kolay. Böyle gözünüzün içini çevrelemek için fıt fıt kullanabilirsiniz. İşte smoky makyaj yapmak için kullanabilirsiniz. Dağıtması çok çok kolay. Hemen sabitlenmiyor. N Y X kadar çabuk sabitlenmiyor ama gene böyle çok fazla oynamıyor. Ama biraz akma yapıyor. Yani mükemmel değil. Uygun fiyatlı ama böyle çok simsiyah bir göz kalemi arıyorsanız kesinlikle bunu öneririm. Ben çok beğendim. Bir kez daha da almayı düşünürüm. Güzel. Gene bir far paleti var. Brooklyn'in Coffee Addict isimli far paleti. Bunu da çok önceden yani ve çok uzun süredir aslında gördüğünüze eminim ama bir de ben bahsetmek istedim. <laughs> Bunu da tamamen tesadüfen kasa arkası ürünü olarak almıştım. Çok ciddi ciddi söylüyorum. Şu renk hikayesine sahip. Böyle işte yani böyle butonlara sahip ve bu fiyatta ki bu fiyata satılan en iyi far paleti bu. Net. Her bir rengi iyi çalışıyor. Bu bana kırık geldi. Ve bundan da anlayacağınız üzere matları inanılmaz yumuşak. üç tane mat var. Işıltılıları onlar da çok yumuşaklar. Aynı zamanda böyle fıt yapıyorsunuz, bitti. Çalışması acayip kolay bir palet. Bayıldım ya. Şuradaki espresso rengi mesela. Böyle baktığınız zaman ya bu her palette var bu renkler falan gibi gözüküyor.
Evet var ama öyle değil. Mesela bu espresso rengi bence her palette yok. Bayağı güzel bir palet ya. Yani hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum bu performansı. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Bakın bu kadar swatchladım bunları. Şu elime bakın. Nasıl bir pigment yani? Hiç beklemiyordum ya. Belki o yüzden bu kadar şey yapıyorum ama yok, gerçekten çok başarılı bir palet. Matları da gayet güzel. Onu swatchlamadım ama matları da çok çok güzel. Ha mesela bu işte bahsettiğim N Y X Lid Lingerie yumuşaklığında mı? Hayır değil. Ama gayet pigmentliler, çok rahat karıştırılıyorlar. Öyle sizi uğraştıracak bir palet değil. Hala bir yerleri swatchlayabiliyorum. Öyle bir pigment. Ben aslında bunun ışıltılarını daha çok beğendim. Ama matlarıyla ışıltıları da çok iyi anlaşıyor. Bu kadar pigmentli olmalarına rağmen yapıları incecik. Çok güzel palet ya. Çok başarılı bir palet. Gene bir far paletiyle devam etmek istiyorum. Bu sefer de Relove by Revolution'ın Cherish isimli far paletinden bahsedeceğim. Çok başarılı buldum. Yani şuradaki rengini mesela bir swatchlayayım. Ben bunu aldığımda birazcık daha düşüktü fiyatı. Biraz şu anda artmış. elli T L'nin altındaydı. Şu an galiba altmış liraya çıkmış. Ama gerçekten temizlendim bu arada fark ettiyseniz. Çok başarılı yani, inanılmaz güzel çalışan renkler. Şuna bakar mısınız pigmentin? Çok iyi ya. Çok çok iyi yani. Yani spesifik olarak bu Cherish paletinde şu taraftaki renkleri ben çok fuzuli buldum açıkçası. Burası çok daha güzel. Ama bu renkleri eğer beğendiyseniz özellikle şu üstteki mesela çok güzel duruyor. Yani baya baya böyle çok yüksek fiyatlı bir e, far paletiyle bir farla makyaj yapmışsınız gibi duruyor. Gerçekten güzel yapılmış. Yani fiyatını çok hak ediyorlar. Relove by Revolution benim aslında gerçekten böyle incelemek istediğim bir marka. Çünkü hem yani merak ettiğim için hem de şey gibi geliyor bana. Hakikaten böyle çok iyi performans gösteren ürünleri daha düşük fiyat, daha uygun bir fiyata satıyorlar gibi geliyor. Bu aslında indirime girmiş bir üründü. Ondan da bahsetmek istiyorum. Revolution'ın Super Matte Powder diye bir pudrası var. Bendeki Dark Tan rengi inanılmaz koyu bir renk. Bu gene Watsons'ın bu şeyleri sepetlerinde yirmi liraya düşmüştü. Alışveriş videomda da bahsetmiştim. Ben de dedim ki ben bunu bronzer olarak kullanırım. Gerçekten bronzer, bronzer. <laughs> Gerçekten bronzer, bronzlaştırıcı pudra. Ha. Bronzlaştırıcı pudra olarak kullandım. Bugün de hatta bunu, bunu kullandım. İnanılmaz beğendim. Yumuşacık ve ciltle o kadar güzel bütünleşiyor ki tam böyle kışın kullanmalık. Çok pigmentli değil. Dark Tan rengi bana gayet de güzel bir bronzer oldu. Benden birazcık daha açık tenliyseniz daha bile iyi olur. Birkaç tane de cilt bakım ürününden bahsetmek istiyorum. Ben o konuda çok yetkin bir insan değilim. Her zaman söylüyorum. Çok fazla cilt bakımından anlamıyorum. Ama Watsons'tan alıp da böyle çok beğendiğim birkaç tane ürün var. Onları da göstermek istedim. Bir tanesi Watsons'ın zaten kendi markasının miseler makyaj temizleme suyu. Bana kalırsa gerçekten tam bir fiyat performans ürünü. Makyajı etkili bir şekilde temizler, cildi arındırır, cilde rahatlık hissi verir diyor. Gerçekten öyle.
Yani yüz, göz ve dudaklar için diyor. Şimdi göz makyajınız varsa ve işte maskara ve göz kaleminden oluşan bir göz makyajınız varsa bu ürün yeterli gelmeyecektir. Ben zaten genel olarak çift fazlı bir göz makyaj temizleyiciyle önce göz makyajımı temizliyorum. Daha sonra üzerinden bunu geçiyorum ve yüzümü de temizliyorum. Acayip beğendim. Paraben yok, alkol yok, parfüm yok. Daha ne olsun ve bu şu anda da çok uygun fiyatlı bir ürün. Çok başarılı bir ürün. Bir de Scinic diye okunuyor galiba bu. Scinic. Neyse, bu markanın zaten bu şişeyi görünce herhalde tanıyacaksınız. Sparkling Pore isimli toniği. Bu benim ikinci şişem. Yüksek fiyatlı benim şimdiye kadar kullandığım işte Darphin'lerden, ne bileyim Caudalie'lerden hiçbir farkı yok. Gözenek görünümünü düzenli kullanımda gerçekten azalttığını da gözlemledim. O yüzden benim çok beğendiğim bir tonik ama kullanmayı bırakırsanız tekrar eski haline geliyor bu arada. Yani <laughs> kendine bağlayan bir tonik. Bilmiyorum, ben çok beğendim. Yani fiyatını da hak ettiğini düşünüyorum. Kesinlikle indirimde bakılabilir bir ürün. Bahsedeceğim son cilt bakım ürünü de bu Nip+Fab markasının glikolik mi? Glisolik mi? Serumu. Bu serumu. Şöyle göstereyim. Ürünleri aşağıda açıklamalara yazarım zaten. Ben şimdi bu serumu aldım. Normalde ben hiç buna benzer bir ürün denememiştim. İşte tam olarak bundan bahsediyorum. Hani cilt bakım ürünleriyle ilgili yorum yapabilecek yetkinlikte hissetmiyorum kendimi derken. Çünkü bunun yani benzer işi yapan bir ürün ben daha önce zaten denemedim. Ama sadece bunu kullandım. Bir süredir kullanıyorum. Birazcık araştırma yaptım bu ürünle ilgili ve genel olarak insanlar hep yapısı biraz ağır olduğu için gece yatarken kullanmayı tercih etmişler ki gerçekten mantıklı. Yani gece yatarken kullandığınız zaman sabah kalktığınızda o yüzünüzdeki nemlenmeyi hala hissediyorsunuz. Ama ben ilk kullandığımda dedim ki ah nasıl güzel yapış yapış. Bence yani işte gene ben çünkü o konuyu <laughs> daha böyle o konuya daha çok hakim olduğum için makyajın altına inanılmaz iyi bir baz oluyor. Çünkü çok yapış yapış. Ben makyaj bazı kullanmayı seven bir insan değilim. Tam olarak benlik bir ürün. Hem nem veriyor hem de makyajıma baz oluyor. Ben tam tersine makyajın altına kullanmayı çok daha fazla sevdim. Aynı şekilde çok güzel nem veriyor ama daha yoğun nem istiyorsanız eğer, evet bence de gece yatarken uygulayıp üstüne hiçbir şey sürmemek lazım. Tabii ki belki çok iyi bir makyaj bazı kadar iyi bir performans sergilemiyor ve ya da işte makyaj bazının işte o pürüzsüzleştirici etkisi bunda yok. Ama ben makyajımın altına uygulamayı hem sürekli cildime nem verdiği için hem de böyle tuttuğunu düşündüğüm için çok sevdim. Bunu da böyle bahsetmek istedim bundan da. Benim Watsons favorilerim böyleydi. Gerçekten yani gösterdiğim her bir ürünü çok severek kullanıyorum ve her zaman da böyle tekrar tekrar al- alırım diyeceğim ürünler. Güveniyorum. Hepsi benim bebeklerim. <laughs> Umarım keyifle seyretmişsinizdir bu videoyu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.